Merhaba hocam.
Merhaba Seçkin.
Hocam bugün hangi konuyu konuşacaktık sizinle?
Ertelemecilik diye belirlemiştik.
Evet hocam. Aslında yani hayatımızda baktığımız zaman birçok şey yapmayı planlıyoruz ve bunların bazılarını yapmaya daha çok meyilli oluyoruz ve bazılarını asla yapamıyoruz ya da başlayıp tekrardan bunu sürdüremiyoruz. Bu bağlamda ele alırsak siz ertelemeciyi nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında hayatımızdaki her işi ertelemiyoruz bence Seçkin. Bazı işleri erteliyoruz. Hani hangi işler dersen maalesef ki en önemli işleri erteliyoruz. Yani böyle ne kadar ıvır zıvır böyle küçük iş varsa işte mail atmak, işte ne bileyim mesajlara bakmak gibi şeyler. Onları ertelemiyoruz ama büyük bir işimiz varsa ne bileyim tez yazmak, kitap yazmak, <laughs> video çekmek falan gibi yani gerçekten zaman, emek gerektirecek ve bizim için aslında çok daha önemli olabilecek birçok açıdan o tarz işleri erteliyoruz. Hatta küçük işleri erteleme etkinlikleri ya da bahaneleri gibi kullanabiliyoruz.
Yani aslında bize can sıkıntısı oluşturabilecek, birazcık böyle anksiyete duygusunu tetikleyebilecek işlerden daha çok kaçınıyoruz gibi.
Evet, anksiyete önemli bir kelime bence de. Yani daha çok bizde kaygı uyandırabilecek ya da olumsuz bir takım duygular uyandırabilecek işleri daha çok erteliyoruz.
Peki bu davranış örüntüleri bir şekilde hayatımıza giriyor. Yani şu şekilde bir davranış yapmak istiyorum ben. Fakat canım sıkılıyor, yapmıyorum. Ya da bir şekilde bana çok büyük geliyor, yapmıyorum. Bu bağlamda sanki burada bir davranış örüntüsü var gibi.
Evet, yani ertelemecilik bir davranış örüntüsüdür diyebiliriz. Zaten hani bir insan sadece hayatının bir döneminde ertelemez. Erteliyorsa aslında kendini bildi bileli erteliyordur ve büyük işleri erteliyordur. Elbette ki bu ertelemeye neden olan bir takım inançlar vardır altta yatan. Onları konuşalım istersen.
Tabii yani ben onu soracaktım. Yani bu örüntüyü nasıl kırabiliriz?
Evet.
Yani belirli teknikler ya da belli bir düşünce kalıbı mı var?
Evet, aslında düşünce kalıbı var. Yani bir takım inançlar nedeniyle erteliyoruz. Bunların ilki onaylanmama korkusu, başarısızlık ya da onaylanmama korkusu diyebiliriz. Bu biraz mükemmeliyetçilikle birlikte gidiyor Seçkin. Yani eğer bir işin çok iyi olmasını istiyorsak, bunun için kendimize çok yüksek standartlar belirliyorsak o zaman daha çok erteleme eğiliminde oluyoruz. Mesela diyelim ki sen işte bir tez yazman gerekiyor ve o tezi gerçekten iyi yazmak istiyorsun. Yani psikoloji alanında yazılmış iyi bir tez olsun istiyorsun ve işte hocalarını da beğendirmek istiyorsun hocalarına. Bir anlamı olsun o tezin. Yani öylesine yazılmış bir tez olmasın istiyorsun. Kendine yüksek standartlar koyuyorsun. İşte o tezi yazmayı erteleme ihtimali yüksek. Neden? Çünkü bu aynı zamanda demin söylediğin o anksiyeteyi de çok tetikleyecek bir şey. Kaygını arttıracak bir şey. Yani standartı ne kadar yüksek tutarsan kaygın da o kadar çok artacaktır. Mesela biz bu videoları seninle çekiyoruz ya.
Hı hı.
Kendimize böyle yüksek standartlar koysaydık, yani deseydik ki işte YouTube'da en çok izlenen biz olalım, işte <laughs> bir milyon takipçimiz olsun, işte söylediğimiz her şey çok akıllıca olsun, mantıklı olsun vesaire.
Haftaya bir milyon takipçi istiyoruz hocam falan diye. <laughs>
Kendimize yüksek standartlar koysaydık muhtemelen bu videoları çekmeyi erteleyecektik ikimiz de.
Evet.
Biz de kaygı uyandırdığı için. Bir de tabii ki belki bir gün seninle konuşuruz, mükemmeliyetçilik sanal bir havuçtur derim ben. Çünkü asla ulaşamayacağımız bir şeydir mükemmel.
Hmm.
O yüzden yani ertelemenin en önemli nedenlerinden biri bu başaramama ya da onaylanmama korkusu. Bir diğer neden düşük özgüven. Yani özgüvenimiz ne kadar düşükse o işi yapmayla ilgili o işi erteleme ihtimalimiz artar. Mesela biz seninle böyle kendimize güvenmiyor olsaydık, işte sen ben iyi sorular soramayacağım diye düşünüyor olsaydın, ben de işte acaba kendimi iyi ifade edebilecek miyim, edemem herhalde diye düşünüyor olsaydım gene erteleyecektik bu videoyu çekmeyi.
Özgüven sanki bir yanlışlık da doğurabilir. Yani bu Dunning-Kruger efekt denilen bir olay var, biliyorsunuzdur. Bilgi ilk başta birazcık bir bilgimiz vardır, özgüvenimiz fazladır. Fakat konuya ilişkin bilgimiz derinleştikçe ona olan, anlatmaya olan özgüvenimiz azalıyor. Yani özgüvene bu da nasıl dengeleyebiliriz? Yani benim çok özgüvenim olabilir ama o kadar da bilgim yoktur belki.
Evet, yani tabii ki boş bir özgüvenden bahsetmiyoruz. Yani gerçekten altı dolu bir özgüvenden bahsediyoruz. Eğer şey olursa, yani ben bunu yapabilirim, anlatabilirim, başarabilirim gibi bir özgüvenimiz olursa o işe girişme ihtimalimiz daha çok artıyor. Bazen de belirsizlik nedeniyle erteliyoruz. Yani belirsizlik korkumuz nedeniyle erteliyor olabiliriz. Daha önce belirsizliği konuşmuştuk seninle diye hatırlıyorum. Yani bir işe yüzde yüz emin olmadıkça girişmeme. Eğer başarılı olacağımıza ya da işe yarayacağına yüzde yüz emin olmadıkça girişmeme eğiliminde olabiliriz ve bu nedenle erteleyebiliriz.
Hı hı.
Mesela biz bu video çekim içine işte zamanımızı, emeğimizi harcamaya değer mi, değmez mi? Eğer çok emin olma takıntısı olan biriysek bundan emin olmadığımız sürece bu çekimleri yapmayı erteleyebiliriz.
Yani belirli bir risk almamız gerekiyor diyorsunuz aslında.
Evet, tabii ki. Yani risk alabilen kişiler daha az ertelerler zaten. Bir diğeri haz arama. Yani bazı kişiler de gerçekten hani kendimi hiç sıkıntıya sokmamalıyım ya da işte sıkıntıya gelemem ben, baskı altına almak istemem kendimi, işte öncelikle keyif almam gerekir falan gibi nedenlerle de erteleyenler olabilir.
Hedonistler.
Evet, hedonistler diyelim. Bazen gene erteleme nedenimiz bir tükenmiş enerji olabilir. Yani ancak belli düzeyde bir enerjimiz olursa ya da motivasyonumuz olursa ya da belli düzeyde bir isteğe sahip olursak o işi yapmamız gerekir gibi bir yanlış inancımız da olabilir.
Aslında onu soracaktım size, yani işi yaparken belli bir motivatör olması gerekiyor mu? Ve burada bir programlı olmak meselesi de var sanki. Yani programlı da olmamız gerekiyor o işi yapmamız için. Ama bir motivasyon da, bir motivatör de olması gerekmiyor mu o işe ertelemememiz için?
Ee, evet, yani şöyle, motivasyon bazen Fazla önemsenen bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bir işi yapabilmemiz için ya da bir eyleme geçmemiz için mutlaka onu istiyor olmamız, motive olmamız ya da enerjimizin olması gerekmiyor. Mesela sen her okula giderken çok motive bir şekilde mi gidiyorsun? Vay be, nefis şeyler öğreniyorum diyerek mi gidiyorsun?
<laughs> Yani evet, bazen motivasyon anlamında çok düşük olabiliyorum.
Evet ama gene de gidiyorsun, değil mi?
Yine de gidiyorum. Orada programlı olmaya çalışıyorum.
Evet.
Yani
Yani ben de mesela mesleğimi çok seviyorum, çok şükür. Ama her sabah acayip motive gelmiyorum buraya danışanlarımı görmeye.
ya potansiyel zararını düşünüyorum aslında. Yani gitmezsem işte okulum uzar ya da okuldan atılabilirim.
Evet. E,
Yine bir sonraki hazı düşünüyorum aslında. Yani büyük ödül düşünüyorum.
büyük ödülü hatırladın mı?
Evet.
Belki tekrar bağımlılık diye bir bölüm çekeriz seninle, orada daha anlatırız. Hemen gelecek küçük ödül mü, beklersem gelecek büyük ödül mü? Büyük ödülü düşündüğün için gidiyorsun. Yani ertelemeciliğe dönecek olursak böyle bir şeyler yapabilmek için çok motive olmak gerektiğini düşündüğü zaman da kişi erteleyebiliyor. Evet, temel nedenleri bunlar ertelemeciliğin.
Çocukluktan gelen bir düşünsel bir örüntü de olabilir ya da direkt biyolojik bir şey de olabilir belki bu erteleme olayı. Biliyorsunuz bir deney yapılıyor, çocuklara şeker veriliyor. Eğer ki o çocuklar o şekeri almazlarsa işte on dakika içerisinde ikinci şeker de geliyor. O zaman ödülleri katlanıyor.
O marshmallow deneyi, onu bir başka sefer konuşalım, olur mu? Yani çünkü gerçekten konuşmaya değer bir deney, haklısın.
Tamamdır hocam. Hı hı.
Bir şey daha geldi aklıma. Bazen de erteleme bir pasif agresif davranış örüntüsünün bir bileşeni olabiliyor. Pasif agresyonu konuşalım mı biraz? Yani aktif agresyon demek öfkeyi gerçekten dışarı vurmak.
Evet.
Direkt yoldan işte bağırmak, çağırmak gibi. Pasif agresyon ise öfkeyi böyle aşikar bir davranışa dönüştürmeden bir takım dolaylı yollarda ifade etmek demektir. Erteleme bazen bir pasif agresif davranış da olabilir. Özellikle eğer yapmak istemediğimiz bir işi birisi bize yapmamız için baskı kuruyorsa bir pasif agresif davranış olarak onu erteleyebiliriz.
Ha, bu çok enteresan.
Mesela sen bu videoları diyelim ki çekmek istemiyorsun. Ben seni böyle zorluyorum işte, Seçkin güzel soruyorsun, gel buraya video çekelim diye.
Hı hı.
Ama bana hayır da diyemiyorsun. Ama şey yapıyorsun, hocam şey yapalım yani bunu bir bayramdan sonra yapalım. İşte bir bahar olsun, işte ışık iyi olsun, ondan sonra yapalım falan gibi. İşte bazen ertelemecilik pasif agresyonun da bir parçası olabiliyor.
Yani o saygının altındaki reddiyeyi bu şekilde yapıyorum. Yani işte olmaz şu şekilde falan diye.
Aynen öyle. Yani beni reddetmemiş oluyorsun ama işi geciktirmiş oluyorsun gibi.
Hı hı. Peki programlı olmakla bir ilişkisi var mı bunun? Yani çok programlıyım ben ve asla ertelemiyorum. Bu özellikle bu program yapmayı beceriyorum. Ya bu alışkanlığı sonra kazandım diyebilirim. Hayatımın çok sonraki evrelerinde programlı oldum ve eskisi kadar bir şeyleri ertelemiyorum. Bir şeyleri yazıyorum, not ediyorum.
Senin adına sevindim <laughs> Seçkin.
Ama genelde öyle olmuyor mu diyorsunuz?
Yo, olur. Yani ertelemecilik düzeltilebilecek bir davranış örüntüsüdür. Zamanın iyi yönetilmesini öğrenmek gerekiyor ertelemeciliği bırakabilmek için. Öncelik sıramızı belirlemek gerekiyor. Yani acil ve önemli işleri ön sıraya almak gerekiyor. Haz veren işleri ise ondan sonraya koymak gerekiyor. Babaanne ilkesi diye bir şey var. Yani önce iş, sonra o haz veren şeyi koymak gerekiyor.
Hı hı.
Gene erteleme aktiviteleri olabilir kişilerin. İşte mesela sosyal medyada çok takılma. İşte tez yazmak yerine habire telefonda Instagram'a giriyorsan o erteleme etkinliklerini iş yapacağın zaman ortamdan uzaklaştırmak gerekiyor. Kendine ürettiğin erteleme bahanelerine yanıtlar oluşturman gerekiyor. İşte mesela demin dedik ya, bugün bu işi yapamam çünkü yeterince motive değilim ya da yeterince enerjim yok. Ona nasıl bir cevap verebiliriz? Bir işi yapmak için motive olmaya ya da enerjiye ihtiyacın yok. Yaparsan motivasyon daha sonra gelir mesela. İşte ya da just do it. <laughs> Sadece yap mesela gibi.
Hı hı.
Bir de tabii ki işi parçalara bölmek. Yani büyük bir işi parçalara böldüğümüz zaman o gözümüzde büyümez ve daha kolay harekete geçebiliriz.
Evet.
Yani tez yazma diye baktığında o ulaşılması çok zor bir hedef gibi olabilir ama tezi yazarken işte önce literatür tarama, sonra işte hocayla konuşma gibi parçalara bölersen onu erteleme ihtimalin daha az azalır.
Ya bunu arkadaşlarıma ben de diyorum. Yani mesela ben bu dediğin üzerinden aslında ben de kendi hayatımdan örnek verebilirim. Yani arkadaşlarım bir hedef koyar kendilerine, ben İngilizce öğreneceğim. Bu hafta kol çalışacağım. İşte bu hafta şu konuyu bitireceğim. Daha gerçekçi bir hedef geliyor gibi bana.
Evet, yani bir problemi aslında parçalara bölmek o işi halletmemizin ihtimalini arttırıyor.
Yani işte bunlar gün gün belirlense ve o parçalanmış hedefler de işte şu günlerde yapılacak diye belirlense, buna mükemmel olmayacak bir şekilde de uyulmaya çalışsa bence okey yani. Bir sıfırdan iyidir demekte bence fayda var.
Evet, yani bu altta yatan demin bahsettiğimiz inançları değiştirmeye yönelik kendine böyle bir takım alternatif inançlar geliştirmek de elbette önemli oluyor ertelemeci.
Ya bu bir sıfır alternatif bir inanç olarak sanırım nitelendiriyorsunuz şu anda.
Evet, aynen öyle.
Peki hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Bence özetledik Seçkin.
Hı hı.
Senin sormak istediğin bir şey var mı?
Benim de yok hocam. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.